yıkılmış durumda. Ekiplerin burada çalışması devam ediyor. Vatandaşların yardımıyla enkazda çalışmalar sürüyor. Şu ana kadar e, bu Şahinler apartmanında 3 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Binada yaklaşık 25 kişinin yaşadığı tahmin ediliyor. Evet arkamızdaki bulunan e, enkazda vatandaşlar elleriyle kazarak insanlara ulaşmaya çalışıyorlar. Bunun dışında bir de yaklaşık bu bölgeye bir kilometre uzaklıkta bir apartmanda daha Yavuzlar apartmanında affedersiniz Yüksel apartmanında da deprem meydana geldi ve o binada 5 katlı bina yıkıldı. Orada da ikisi çocuk, üç gün için yaşadı. şu an deprem meydana geliyor. Şu an. Şu an gördüğünüz gibi deprem deprem. Furkan orayı çek orayı. Deprem. Deprem. Deprem meydana geldi şu anda. Şu anda deprem meydana geldi. Kayıtta mısın? Deprem meydana geldi. Evet. Evet. Binalar yıkıldı burada. Binalar yıkıldı. Binalar yıkıldı burada. Şu ana iki binanın yıkıldığını görebiliyoruz. Şu an devam ediyor. Hala depremin sürdüğünü söyleyebiliriz. Evet. Enkaz kurtarmaya çalışan vatandaşlar da deprem nedeniyle etkilendi. Yanda bulunan bir binanın yıkıldığını söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım diğer tarafı da göstersin. Diğer tarafta da